Herkese merhabalar. Saat yine 2 oldu. Günler çabuk geçiyor. Sayınca çabuk, daha da çabuk geçiyor. Bugün böyle kendimi çok etkileyen, içerisinde çok güzel hikayecikler olan bir kitapla beraber başlamak istedim. Buradan ara ara hikayecikler okuyacağım ve bugün bir tanesini okuyacağım. Kitabın ismi Satır Arası Hikayeler. Yani gerçekten derleyen Serdar Tuncer diye bir beyefendi çok güzel hikayecikler derlemiş. Ya burada okuduğum zaman beni çok etkileyen, hele de birinci hikayesi çok etkilemişti. Bunu sizinle beraber bugün paylaşmak istiyorum. Dinlerseniz çok ciddi manada istifade edeceğinizi, eğer hayatta gerçekten aşk derecesinde istediğiniz zaman başarılı olabileceğinizi çok güzel örneklemiş. Ama bakın tekrar söylüyorum. Aşk derecesinde istemeniz lazım. Yani hem diliniz dua etmeli hem bedeniniz dua etmeli. Bununla alakalı olarak. Ben not etmişim. Yani hikayeciğin ne anlattığıyla alakalı. Bir şeyi gerçekten istemek onun için yapılacak fedakarlıkla orantılıdır diye. Benim ettiğim not bu. Hikayeciğin başlığı Çobanın Aşkı diye. Okuduğum zaman muhtemelen belki birkaçınız bunu dinlemiş olabilirsiniz. İstifadenize sunuyorum. Buyurun. Aşıktı genç çoban. Sevgilisinin isminden başka bir şey bilmediğinden mi, konuşmaya mecali olmadığından mı bilinmez, arkadaşı anlatıyordu onun halini. Gözleri günlerdir uyku görmedi efendim diyordu. Yemiyor, içmiyor, işi gücü, gecesi gündüzü, havası suyu o kız olmuştu sanki. Ne desem kâr etmiyor. Son bir çare diye geldik size. Halbuki sen garip bir çobansın. O padişahın kızı, davul bile dengi dengine dedim ya, dinlemiyor efendim. Ama herhalde aşkın gözü kördür diye buna diyorlar. Değil mi efendim? İhtiyar adam bu esnada gözlerini dikmiş, iskeletinin üstüne deriden bir zırh giydirilmişçesine zayıf, çelimsiz, saçı sakalına karışmış, uzaklara dalıp dalıp giden gözlerinde aşktan gayrısı kalmayan diğer çobanı süzüyordu. Sonra bir ah çekti. Yüzünü nefes almadan konuşmasını sürdüren delikanlıya çevirip tebessüm etti. Kolay evlat kolay dedi. Çaresizseniz çare sizsiniz ve tane tane anlatmaya başladı. Bu kelime çok güzel değil mi? Çaresizseniz çare sizsiniz. İki genç çobanın çökmek üzere olan bu dağ kulübesinde dertlerine derman aradıkları ihtiyar adam aslında padişahın bütün dertlerini paylaştığı, bir meselesini danıştığı bir bilgeydi.
Yıllar önce padişah kendisini tanıyıp sevdiğinde bir tek şey istemişti ondan. Burada yaşamaya devam edecekti ve kimseler bilmeyecekti onun kim olduğunu. O günden beri de bu kulübede yaşıyor, gelene geçene ikram edip gül alıp gül satıyordu. Padişahın kızının aşkıyla eriyip muma dönen genç çoban ve yanındaki kadim dostu nereden bilsindi bu garip ihtiyarın padişahın gönlünde sultan olduğunu? Aşık genç ihtiyar adamın anlattıklarını dinledikten sonra her şeyin bittiği anda başlayan son ümide sıkı sıkı sarılanların o saf ve tertemiz teslimiyetiyle "Sahiden bu kadar kolay mı efendim?" dedi. "Yani o mağarada elimde tesbih 40 gün Allah dersem sevdiğime kavuşabilir miyim? Onunla evlenebilir miyim?" diye sordu. "Evet," dedi bilge, 40 gün o mağarada gece gündüz Allah diyeceksin. 40 gün sonra padişahın kızı senindir dedi. İki dost hemen yola çıktılar. Aşık çobanın yüzüne kan, dizlerine derman, yüreğine yeniden can gelmişti. Arkadaşına sarılıp elinde tesbih, gönlünde aşk, yüzünde ümit çiçeklerinden örülme bir tebessüm mağaranın yolunu tuttu. Gelir gelmez hiç vakit kaybetmeden diz çöktü, dualar etti, gözlerini kapattı, kalbini padişahın kızına bağladı, eline tesbihini aldı ve dudakları kıpırdamaya başladı. Allah, Allah, Allah diye. Günler günleri padişahın kızının hayaliyle tesbih taneleri gibi kovalaya dursun. Mağaranın yakınındaki köyleri bir söylenti sarmıştı çoktan. Herkes birbirine karşı dağdaki mağarada gece gündüz Allah diyen gençten bahsediyordu. Cami çıkışında ihtiyarlar, çeşme başında kadınlar, tarlada işçiler, oyun oynarken çocuklar, herkes onu konuşuyordu. Şu karşı mağarada bir genç varmış. Kendini Allah'a adamış. Gece gündüz durmadan Allah diyormuş. Allah, Allah. Aşık dostunun ne halde olduğunu merak eden genç çoban mağaraya geldiğinde 3 hafta geride kalmıştı bile. Bizimkinin gözleri kapalıydı. Dudaklarında da kıpırdamadığını görünce uyuyakaldı herhalde diye düşündü. Tesbih tanelerinin parmaklarının arasında dolaşmaya devam ettiğini görünce de bu nasıl uyku diye sordu kendine. Bu sırada gözlerini açan genç adam karşısında arkadaşını görünce günlerdir yalnızlığıyla paylaştıklarını birbiri ardınca anlatmaya başladı. 40 günün yarıdan fazlası geçmişti. O durmadan Allah diyordu. Ama ne padişahın kızı vardı, ne bir haber, ne bir ümit kırıntısı. Acaba diyerek diyecek oluyor, yutkunuyor, hayır diyor, tesbihine bakıyor. Bir kalp gibi atan sağ el işaret parmağını sabitlemeye çalışıyor, avuçlarını sıkıyor, gözleri doluyordu. Vedalaştılar. Ay ışığında dostunun gözlerine yayılan başkalık dikkatini çekmişti genç çobanın.
Öyle ya, 3 haftadır tesbih Allah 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 diye gidiyor. O göz herhalde başka bakmaya başlar yani baktığınızda. Çünkü kalbini yıkadı. Artık kalbini dezenfekte etti yani. Aşık çoban yeniden eline tesbihini aldı. Gözlerini kapattı, boynunu neye bağlayacağını bilemediği kalbine doğru büktü. Dudakları kıpırdamıyordu artık. Sustu gece. Mağaranın duvarları sustu. Tükendi her şey, hiç tükendi. An bitti. Sadece bir söz kaldı. Allah. 40 günün dolmasına 3-5 gün kala mağaradaki dervişin namı bütün ülkeyi sarmış, nihayet sarayın koridorlarında konuşulur oluvermişti. Meselenin aslını merak eden padişaha bu insanların bir yerde sürekli kalmadıklarından, bulundukları mekana bereket getirdiklerinden, ne yapıp edip bu dervişi ülkelerinde yaşamaya ikna etmeleri gerektiğinden uzun uzun bahsetmişti başveziri. Ne yapması gerektiğini artık bilen padişah, nasıl yapması gerektiğini bilemediği bütün zamanlarda yaptığı gibi dağ kulübesinin yolunu tuttu. Hürmetle diz çöktü bilge ihtiyarın önünde. Derdini anlattı, derman diledi. Sarayın yanına bir saray yaptırmaktan, o dervişi veziri yapmaya, sancak tuğ vermeye kadar saydığı her şey bilgenin hünkârım, gönül erleri mala mülke, makama mansıba itibar etmezler demesiyle son buldu. Görüyor musunuz, padişah henüz kızına talip olduğunu bilmediği o genç için sarayının yanında saray yaptırmayı, kendisini veziri yapmayı, kendisine makam, mansıp bütün her şeyi vaat etmeye başladı. Nedir, sadece gelsin de kendisinin yanında dursun diye. Ama bilge dedi ki onların dedi malla mülkle işi yoktur. Kaderdi bu. Padişahlara köleleri aynı eteğin önünde diz çöktürür, birinin derdini diğerinin derdine derman eyler, ikisini de aynı tebessümle bahtiyar ederdi. Güldü ihtiyar. Neden Kerimenizin nikahını teklif etmiyorsunuz sultanım dedi. Şaşırma sırası padişaha gelmişti. Nasıl yani diyebildi. Bu şerefi bize lütfeder mi? Kabul eder mi? Bakın daha henüz o delikanlıyı görmedi padişah. 40. günün güneşi batmak üzereydi. Genç aşığın mağarasının üstünden padişah ve ihtiyar bilge en önde, arkalarında vezirler, onların arkasında halktan meraklı bir kalabalık ve en arkada da olup bitenlere bir mana vermeye çalışan aşık çobanın arkadaşı mağaraya doğru yürümeye başladılar. Bu arada bizim aşık kendinden öylesine geçmiş, tesbihiyle öylesine bir olmuştu ki gelenler içeri girsinler ve bir tesbihten başka bir şey bulamasalar şaşırmazlardı. Padişah edepte kusur etmemeye çalışarak içeri girdi. Ellerini birbirine bağladı, duyulması güç bir sesle "Efendim" dedi, "sizi ziyarete geldik."
Yavaşça başını çevirdi aşık. Sonra bütün vücuduyla döndü. Gözlerinde en ufak bir şaşkınlık emaresi yoktu. Sapsarı bir heykel gibiydi. Herkes heyecan içinde. Vezirler, halk, genç çoban, mağara, tesbih, sessizlik, duvar. Hatta güneş bile batmaktan vazgeçmiş. Kafasını mağaranın içine doğru uzatarak olan biteni görme telaşındaydı. Padişah meramını anlattı. Türlü tekliflerde bulundu. Ne saray, ne vezirlik, ne tuğ, ne de sancak. Hiçbirinde gözü yoktu dervişin. Efendim diyebildi en son sessizce. Benim bir kızım var dedim. Kızım var efendim. Zat-ı alinize layık değil belki. Ama lütfeder nikahınızı alırsanız bizi bahtiyar edersiniz. Padişah kızını genç delikanlıya zevci olması noktasında bir teklifte bulundu. 40 günlük çile nihayet bitmiş, olmaz denilen olmuştu. İşte aşık maşukuna kavuşacak, murat hasıl olacaktı. Bizimkinin arkadaşı sevinçten ağlıyordu. Soru ve cevap sanki bir soru sorulsun, cevabı verilsin diye yaratılmıştı. Sessizlik ilk defa bağırmak, haykırmak istiyordu ve bütün gözler genç adamdaydı. Evet, sonuna geldik bakın. Merak ediyorsunuz değil mi şimdi ne oldu diye? Çok şahane. Aslında burada kesip bırakmam lazım ama yok, dayanamam, kıyamam size. Anlatmak istiyorum. Az bir şey kaldı, bitireceğiz. Usulca doğruldu oturduğu yerden. Etrafını şöyle bir süzdükten sonra gözlerini padişahın gözlerine dikti. Sarhoş gibiydi. Kendinden emin bir ifadeyle hayır dedi. Kızınızı istemiyorum. Birden ortalığı bir sessizlik kaplayıverdi. Padişah mahzundu. Halk hayret içindeydi. Vezirler şaşkınlıkla birbirine bakıyor. Bilge tebessüm ediyordu. Aşık çobanın genç arkadaşı yaşlı gözlerini silip birden ileri atılarak bozdu sessizliği. Dostunun yanına geldi, kulağına eğilip sen ne yapıyorsun dedi ya. 40 gündür bu çileyi ne diye çektin sen? Neyi reddettiğinin farkında mısın? Güldü aşık çoban. Gözleriyle ihtiyar bilgeyi arayarak a dostum dedi. Ben 40 gün padişahın kızı için Allah dedim. Allah padişahla vezirlerini ayağıma getirdi. Ya bir de Allah için Allah deseydim. Bundan sonrası sizin. İşte olay bu. Gerçekten isteyebiliyor musunuz? Gerçekten kendinizi en çok zor durumda bulduğunuz o dönemde ellerinizi açıp şöyle seccadenize kapanıp hüngür hüngür ağlaya ağlaya isteyebiliyor musunuz?
Hayatta şans diye bir şey yoktur. Ben buna inanmıyorum bakın. Çünkü her şey Allah'ın izniyle oluyordur. Şans olabilir mi şansa? Şansı oldu. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Siz yeter ki isteyin. Allah vereceğini vaat ediyor. Bakın buradaki ifadeyle beraber bunu da nihayete erdirelim. Bu muhabbetimiz de burada nihayete ersin. Çaresizseniz çare sizsiniz. Dualarımdasınız ve dualarınızda olmak ümidiyle dualarınıza yine amin diyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım sürçülisan etmemişizdir. Kendinize iyi bakın. Akşamleyin 8'de Çanakkale ile ilgili bir muhabbet etmek istiyorum müsaade ederseniz size. Ve Çanakkale şiirini beraber okuyalım istiyorum. Bir duygulanalım, bir duygu seli oluşsun. Dualarımıza o şehitlerimizi de ilave edelim. Bu vatanı, bu toprakları, bu kutsal mekanı bize yaşamamız için hazırladıklarından dolayı onları da yad edelim istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.